Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu analizimizde şu soruların cevaplarını hep birlikte vereceğiz. Hünkar ve Demir ölecek mi? Züleyha çocuklarına kavuşabilecek mi? Müjgan Züleyha'yı öldürecek mi? Bir zamanlar Çukurova'nın bu bölümünde yine heyecan doruktaydı. Bu bölüme Behice damgasını vurdu. Behice'nin kendince yaptığı plan işe yaramadı. Müjgan, Behice'nin bu girişimini öğrendikten sonra çok şaşırdı. Ve Behice'ye bunu sordu. Behice her zamanki gibi Müjgan'ı kendine inandırdı tabii ki. Bu arada hapisten çıkan Züleyha çocuklarını görme umuduyla eve döndüğünde hayal kırıklığına uğradı. Züleyha'nın çocuklarına kavuşmasını Üzüm Kız sağlayacak. Diğer tarafta dizide Demir ve Hünkar'a bir saldırı olacağı gözüküyor. Bu saldırıda Hünkar ağır bir darbe alabilir. Müjgan'ın söylediklerini hazmedemeyen Behice'nin yeni planı Müjgan içindi. Kendi yeğenine plan kuran başkasına neler yapmaz ki diyoruz. Bu planı işe yarıyor. Gene Müjgan'ı kandırmayı başarıyor. Ve Müjgan Züleyha ile karşı karşıya geliyor. Müjgan Züleyha'nın kendisini asmasını sağlayacak ama başarılı olamayacak. Çünkü Müjgan korkak bir kadın olduğu için Züleyha'nın ölmesine izin vermeyecek. Evet arkadaşlar, bu seferki analizimiz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.